Evet arkadaşlar, bugün Tayvan başkent Taipei'deyim. Şu karşıdaki okul, çocuk sesleri geliyor. Muhtemelen diğeri de öyle. Bu kapıya bak be, ne görkemli yapmış adam ya. Bu kadar abartılıya ne gerek var? Bu Asya böyle işte. Yemezler, içmezler, evleri yoktur. Böyle tapınaklar, saraylar, binalar, o karşıdaki ne öyle ya? Hele bu kapıya bak. Tayvan, Taipe, Taipe. yirmi dört, pardon yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört günlerden Salı. Arkadaşlar Taipei'ye geldik. Çin benim diyor. Tayvan ben diyor. Devletim, hükümetim, ülkeyim. Bana karışamazsın diyor. Evet ok- okulmuş. Çocuklar çıktı okuldan. Benim diyor iki bin yirmi dört yılının bu senenin ilk başında bir kriz çıktı. Yani Hong Kong da öyle. Arkadaşlar Tayvan da öyle. Bir nevi Çin. Zaten Hong Kong ee, ada Hong Kong yarısı Çin'e bağlı. Shenzhen şehrine otobüste bir saat birleşik. Buralarda ben Çin'im ee, değil diyor. Ayrıyım, özerkim, devletim diye biliyor. O yüzden bize yok kapıda sıkıntılı. Zoraki gidiş dönüş uçak bileti aldığımız halde bir e, online vize ile girebildik arkadaşlar. Böyle bir